Hayatınızın değiştirmek istediğiniz herhangi bir alanı için ilk adım bir varoluş seçimi yapmaktır. Gerçek bir varoluş seçimi yapmaktır. Ee, varoluş seçimi öyle çok komplike bir şey değildir aslında. Sadece hayatınızın değiştirmek istediğiniz alanı için bir yepyeni bir karar alırsınız veya o alan için yepyeni bir fikir edinirsiniz. Örneğin bugüne kadar kilolu olduysanız bugünden sonra daha fit biri olmak adına karar verirsiniz. Veya bugüne kadar sağlıksızdıysanız sağlıklı biri olmak için karar verirsiniz. Yepyeni bir karar alırsınız. Bereketiniz iyi değildiyse daha bereketli olmak için, daha berekete ait olmak için karar verirsiniz. Ee, yani Tanrı'nın tanrısal gücü içinde barındıran biri olarak yepyeni bir seçim yaparsınız. Ee, peki gerçek bir e, varoluş seçimi yaptığımızı nereden anlayacağız? Kendimizi kandırmadığımızı nereden anlayacağız? Bunu yarınki Reels'ta çekeceğim. Görüşmek üzere.